Bu özel günde e, öncelikle burada toplanan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bugün önemli bir gün. B B L'in belki de Champions'a gitmek için fırsatlarından biri. E, bugün kazanırsak Champions'a gidiyoruz.
Ses azmış abi biraz.
Liquid'le beraber oynayacağız. Ses biraz azmış. Liquid'le oynayacağız. Önemli bir maç. Bu önemli maçta da görmüş olduğunuz gibi kenetlendik.
Mikrofonu biraz kendine çekebilir misin abi?
Böyle mi? Böyle mi konuşayım?
Evet.
Evet.
Şu an nasıl?
Şu an iyi galiba. Daha iyi galiba. Ee, bu kadar insanı, bu kadar yayıncıyı, bu kadar dostu, e, bu kadar kişiyi bir arada topladığı için bu özel günde tabii en başta Jrokez Oğuzhan Dalgakıran kardeşimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Ee, onu her daim çok sevdik, çok seveceğiz. Ses aşırı kısık diyorlar hala.
Buradan mı geliyor acaba?
Bu, bu ses mi gitmiyor acaba?
Burası, burası nasıl chat?
Ve e, Jrokez için bizlerin hazırladığı e, bir video. Onun anısını yaşatacağız. Her zaman yaşatacağız ve e, onun için ses kameradan geliyor diyorlar bu arada. Tamam. E, şu an ses yok diyorlar. Bayağı. Sesim yok mu? Tamam, şu an iyi mi?
Ses deneme bir iki. Bayağı ses geliyor ya şu an.
Tamam, şu an düzeldi diyorlar.
Bizim
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar ve buradaki olan bütün dostlarım, arkadaşlarım hoş geldiler. Burada bizi bir araya toplayan eee Jrokez Oğuzhan Dalgakıran kardeşimle çok teşekkür ederim. Onu her daim sevdik, her daim de seveceğiz ve onun anısını eee, olabildiğince her daim yaşatmaya çalışacağız. Biz de onlar için bugüne özel eee, bir video hazırladık B B L ailesi olarak. Eee, şimdi kısaca o videoyu izleyelim. Daha sonrasında tekrardan buraya gelip maça geçeceğiz zaten.
Mouse'u al önce bu tarafa.
Heh, aynen.
Şimdi.
Ee, bir de şey yapalım. Biz var mıyız? Tamam. Cızırtı varmış seste.
Lan sen niye değilsin oğlum? Oğlum iki dakikada yerik
Saldın değil mi senin reklamını?
E, anlatın bilmeyenlere. Erik Dalı nereden çıktı?
Biz Kemal'le düğüne gitmiştik hatırlıyorsan.
İlk başta.
Ee, şeyde, Mersin'de.
Harbi.
Harbi düğüne gittik. Benim arkadaşım bir düğüne gittik anlamsız.
Aynen öyle.
Ee?
İstanbul'daydı. Arkadaşının düğününe geldi. Ben dedim Mersin'e geldi artık bir göreyim adamı. Ben ne bileyim ben düğüne götüreceğimi. Düğüne gittik, karşılıklı erik dalı oynadık. Ben de anlamadım.
Oradan başladı ilk.
Yani oradan başladı.
Vay be. Güzelmiş.
Ya siz daha yoktunuz haydi bak şimdi.
Sonra zaten oyunda... Sonra bizi vurdunuz. Ama bu da şimdi kaçamak oldu.
Bu da kaçamak.
Olur mu kaçamak?
Bu da. O zaman beni bırakıp gitmeyecek ikinci kişiyi seçiyorum. Jrokez.
Aga be. Aga be. Oğlum valla paranı kovsun anca bırakamıyorum.
Tantuni Jrokez.
Bu arada bu harbiden hile.
Jrokez.
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jrokez.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudum?
Endüstri meslek.
Bu ödül. Her gol attığında jelibon. Maçı kazanırsa yarrağımı yiyecek.
Yani gerçekten ayırmakta zorluk çekiyorum.
Her Heh.
Aha Kemal Kemal. Abi abi direkt chat'e atıyorum direkt. Abi mükemmel ya.
Ya basamıyorum.
Mükemmel.
What the fuck?
Abi mükemmel.
Sana niye böyle diyorlar?
Abi bu nereden oldu biliyor musun? Ben yayındaydım. Böyle gaza gelmişim ama yayında deli gibi. Aslan gibi adam lan dedim. Ne biçim bir erkeğim falan yapıyorum böyle. O muhabbet geçti. Dedi ki arkadaş daha çok sen
Tabii ya. Arkadaş mı? Allah Allah! Baban da mı dansçıydı Kemal Can Parlak? Kimse çok şey yapmaz. Pardon Mehmet amca.
Aga be! Lan o ne?
Bak. Oğlum çok tatlı lan.
Oğlum o ne?
Prim mi yapacağım ben? Primli mi olacaksın? Senin adın prim var mı? Aga be. Kemal bu kaç manat?
Cristiano Ronaldinho. Ne oldu?
Bir şey diyeceğim, Allah aşkına beni takımını alma ya.
Jrokez gel kardeşim. Beni alma işte. Yürü sesime işte ya. Vallahi kovarım. Beni bu takıma alma işte ya. Allah Allah ya. Ne? Lan oğlum gel şöyle gel şöyle. Geç geç yerine. Adama bak ya.
Hadi takım aldık aldık bu oyunu. Kanka. Kanka. Gitme oralara buralara şuralara.
Chat'te şu an mesela şu duvar kağıdını hatırlayanlar ve şu Legendary prizi hatırlayanlar aga be demeye başlayacaktır. Ne günlerde be demeye başlayacaktır. Abi ne bileyim her şeyi sağlam dedi. Ben on yıldır elektrikçiyim dedi.
Arkadaşlar Kara Delik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en samimiyetsiz girişi <laughs> sizlerle.
Al. Burnum kırıldı. Oynama, kaçırıyorum ya.
Özür dilerim.
Bu arada arkadaşlar Bellis.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz dalda yetişen meyveler. Ben karpuz.
Ben tantuni.
Kayısı. Ben erik.
Korkma, kaçma. Ne, nereye tuttu o?
Sakin. Dua et. Allah'ım lütfen Twitch kanalı kapanmasın.
Yılan yap kendini.
Yılan yap Yılan yap kendini.
Yılan yap kendini. Yılan yap kendini. Recep Ferdi Özkan.
Kulağını mı yalıyor?
Yap Abi
Ama şurayı çeksen var ya içini Dwayne Johnson.
İçeri çek.
Çek bakayım.
Vurayım mı?
Vur. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum lan bu oyun bu ya. Bu hep çiğ abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Belki onlar.
Bunu da kırsam çiğ yani. Böyle bir oyun yok. Geliyor. Geliyor Kemal. Bununki böyle. Ortadayım.
Gel, gel.
Ortadayım. Bekleyin beni.
Tamam geç.
Dur. Arka sıkıntı. Arka sıkıntı.
Böyle bir dans yok bu arada ya.
Var. Ama koskoca Satisfaction'a sen dans yok mu dedin? Şey ne dedi? Kemal ne dedi?
Kemal de Jrokez dedi.
Jrokez. Aa evet.
Ulan be.
Siz ne yaptınız yine?
Benim.
Anlaştınız mı?
Öykü abla biz kan kardeşiyiz Ama kanımızı dökmeden kan kardeşiyiz.
Bizi mi kekliyorsunuz burada?
Öyle bir soru mu olur? Abi ben senin yerine içeyim o zaman.
Allah Allah.
Bunu da içerim.
Lan hayır hayır. Kalk yürü.
Ben bunun hepsini içerim.
Yürü.
Hepsini içerim ben bunun.
Buyurun.
Ne oldu lan sana?
Onu da içerim ben bak.
Neyi içersin?
Seni bile içerim ben burada. Ben gidiyorum Okan abiyi de içeceğim şimdi.
Gel lan gel oğlum.
Lan gel buraya.
Okan abi deme gel.
Telefonum kaldı.
Vermedin mi lan?
Telefonum da orada Şirox.
Hangi? Şirox mu? Ben bir tane daha içeceğim.
Al al.
Jrokez.
Böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım. Şimdi tek başımayken
Kimin öyküsü bu?
Bak sonuca bak. <laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> Ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi <laughs> yapma ya? Bak o başındaki rahatlığa bak.
Ya ben ne diyeyim ki sana?
Gel bir ağzına sağlık.
Eyvallah abim, cansın.
Maşallah ağzına sağlık.
Komşum olur bu arada.
Komşuyuz ya biliyor musun?
Çok canım çekti amına koyayım. Ses iyi mi şu anda yayına gelen ses? Jrokez geliyorum, ben de kullanmaya geliyorum. Hadi bakalım. Tamam her şey burada. Lan yaraklar.
Amına koyayım ne öyle geliyor aklımız çıktı amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz lan?
Kanka oyundayız. Lan sen niye kulaklıkla geldin amına koyayım? Oturacak mı?
Ha bir denemeye geldim.
Gel.
Yayındaydım da ben.
Gel gel.
Seni Verdim buraya, reportlama.
Harbi mi?
Ben atayım mı seni?
Tiguan zannetti amına, vites atışa bak.
Kırdın, devam et.
Ha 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 Haaland. Ha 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 Haaland. Ha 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 Haaland.
Ne olurdu gelsen bize. Alan baba, alan baba, ole, alan baba, ole.
Hocam bir telefon bağlantınız var ama iki olur ha bu.
Alo.
Ee, isminizi alalım.
Tanıyor yazmışım.
Hayır, isminizi alalım.
Ben Anıl Parlaklı Cyberus.
Anıl Parlak Bey, nereden katılıyorsunuz?
Fort Sinanlı.
Fort. <laughs> Hayır, konum olarak nereden katılıyorsunuz? Şey yani şehir.
Kadıköy.
Kadıköy'den Anıl Parlaklı e, Bey, hoş geldiniz. Kemalcan Parlak'ın nesi oluyorsunuz?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Televizyonlarımızın sesini kısabilirsek çok sevinirim bu arada. Hep bunu söylemek istemişimdir ya.
Allah belanı vermesin sana, ne oldu ya?
Bak ben ne dedim?
Anlatayım.
Az siktir.
Joker benim Yasin.
Bu adamları ne hale getirmişsin?
Doktor çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Delali yok Ali Ali aman oğlu delali Ali.
Bu da Jrokez türküsü abi. Onun yöreden.
Gel.
İki.
Sıfır. Yakaladın sonunda.
İki mi?
Sıfır.
Abi nasıl sıfır ya?
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Nefes alamıyor.
Şu anda moderatörlük görevini üstleniyorum. Şuralarımda, şuralarımda, üstümde. Ee, bu e, kişilerden iki tanesi doktor olan kardeşimizin görevi geceleri e, vampirlerin öldürdüğü kişiyle aynı kişiyi seçmek ve ölen kişiyi kurtarmak. Yalnız ben bu şartlarda moderatörlüğe devam edemeyebilirim.
Kemal benden niye almıyorsun şişeyi?
Kanka sana ben başka bir şey verdim şurada.
Ama ilkini ben başlatacağım çünkü fanatik olduğuna çok inandığım adamlardan bir tanesini ben şahsen bir davet edeyim. Oğuzhan Jrokez Dalga Kıran gelsin buraya.
Bir, iki, üç. Lay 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 lay. Kemalcan B B L.
Gibi. Pearl'ü sevmiyorlar. Yani ondan zaten hani e, nefret ediyorlar da diyebiliriz. Ünlü tanımın ne senin?
Tam tanınan birisi.
Evet.
Evet. Evet abi.
Yayınlar yaptın mı?
Evet abi.
Evet. Sosyal medyadan mı tanındın?
Hayır abi.
Abi nereden tanındı bu adam o zaman?
Ama hayır.
Bak beni attıracaksın şimdi.
Kendim oyut muyum
ya abi? Bir şey, bir şey diyeceğim. Ama bir şey diyeceğim.
Yaz eksi bir ya. Abi. Sen niye Mustafa info verdin? Konuyu değiştirme.
Orada bir konu.
Gel ya gel.
Yallah. Elleri görmek istiyorum. Tüm eller havaya.
Yalan. Okan Bey görüyorum.
Ayıramaz bizi hiç kimse. Herkes lütfen bütün salon.
Yalan.
El ele dek beraberiz.
Yalan.
Burada bir oryantal şov. Mustafa sende.
Sanki Şükrü'nün yanında olmasının bütün sebebi senle ölüme kadar giderim. Az önce Şükrü de açıkladı zaten, o yüzden de. Yani bunu Kemal, Jrokez anlamayacak adamlar değilsiniz yani.
Anlamayacak adamlar.
Öyle o kadar bir salak.
O kadar var ama şunu diyeceğim. Şunu diyeceğim.
Sorum şu. Geralt karakteri hangi oyuna eklendi? Yakın zamanda bir oyuna eklendi.
Fortnite.
Bravo.
Benim arkadaşım. Hayır, ilk ben bastım.
Parayı böyle atıyorsun.
Bir şey diyeceğim abi. Başlangıçta böyle olacaksa olmasın yani. Daha ben ilk bastım abi.
İlk soru ilk.
Vallahi flowlar.
Ee, sen vlog çekiyorsun galiba.
Ayağıma bastın.
Gel gel.
Bilir misin sen biber gazını?
Kemal'in ölecek isteği var, gel.
Dur, öbür kamerayı açıp geliyorum hemen.
Ya bu ayak ne? Bacak ne ya?
Foto foto bir tane
foto foto.
Ya ne fotosu?
Foto, çarpık bacak fotosu.
Kardeşim.
Çarpık bacak fotosu çek.
Bir tane video.
Ya foto Didem mi burası?
Onları bir, bir tane de iyi yaparsın bu sene.
Hey! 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 Hey!
Manyak mısın?
Tamam. Çok korktum ya. Ama eğlence işte bu.
Lan böyle eğlence mi olur?
Olur. Planlıydı, planlıydı. Planlıydı.
Görelim.
Beyaz.
Abi yapma ya.
Ben sordum, yanıma geldi Ki.
ya. Sana diyorum
geldi. Bak bir dakika, bir dakika.
Biraderim. Sana diyorum ki, sana diyorum ki, sana diyorum ki beyttir bu diyorum. Beyt yaptı bunu bir kere diyorum. Yaptı. Bu beyaz gibi görünüyor ama kremdir, özel renktir.
Şey gidiyor. Aa, anne diyor. Bir şey.
Anne
Anne diyor. Baba diyor mu?
Yok çocuk sesleniyor ya, bir gidip baksan mı acaba?
Bir koyup böyle gururlanıyormuş değil mi?
Ya oğlum baba demiyor ki anne diyor.
Baba dese gider oğlum.
Baba ben bir bakayım geleceğim.
Sen bir bak bence de aynen.
Hani bir gidip baksam mı acaba yani çocuğa?
Güzel günlerde inşallah.
Gel gel aç aç. aç. Kanka hediyedir, hediyedir, hediyedir.
İşte bu.
Bravo bravo. Karaktersiz kardeşim. Bunu da mı yakayım kardeşim? Makas verin.
Bu arada senin giyinmeyeceğini bildiğim için bilerek küçük aldım ki Özden yenge giysin diye.
Yakalım. Kanka Ha bak o olabilir, Özden giyer.
Bak, Ya, ya.
Bak çok çok düşünceli.
Ya.
S de biraz büyük olabilir Özden'e.
Ya.
X S, X X X S falan.
Ne? Bir gözünü seveyim.
Oğlum Özden şu kadar insan lan.
Çok güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. Boldan boldan yiyeceğiz bugün.
İnşallah. Boldan boldan yiyelim abi. Boldan boldan.
Bu programın kazananları.
Doğru.
Doğru. Doğru.
Çünkü kazanır.
biz birbirimize daha çok bağlandık.
Dostluk kazanır.
Dostluk kazanır.
Biz daha çok bağlandık birbirimize.
Bravo.
Ee, gel.
Elveda.
Gel buraya kendine müzisyen gel.
Elveda Nalan.
Bugün çok önemli özel misafirim var. Jrokez. Uzun zamandan beri istiyorduk. Jrokez geldi sonunda.
Geldim amcamın yanına. Amcam bugün beni döv. Bugün değil de yarın beni dövmesin.
Vallahi çok merak ediyorum bugün de tüyü yolunmuş kanarya sesi duyacak mıyız? Onu merak ediyorum.
Ben de aynı şekilde. Mümtaz amcam. Şimdi arkadaşlar ben de ben Deniz Ozan'ı öpmeme gerek yok.
Şimdi Bilmiyorum.
Alkış. Deli sanıyorlar.
Bölümüm nerede yine? Söyle benimle yine. Sesimi duydun deme. Çele bülbülüm çele. Çele.
Ne ses var bu ne?
Ah, ah, çele bülbülüm.
Allah!
Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle.
Çete vurmadık.
Bir de çete.
Abi vurun çete abi.
Evet, sesimiz gidiyor mu? Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Huzur içinde yatsın.
Amin.
Ee, yani diyecek çok da bir şey yok. Ee, her zaman anılarını yaşatmaya devam edeceğiz Jrokez kardeşimizin. Hep bizimle olacak. Ee, ben eminim ki o yukarıdan bir yerden bizleri izliyor.
Harika bir insandı. Bugün bu tablonun keşke görebilseydi. Çok e, defalarca da görüştük, konuştuk.
Evet.
Bu konuyu da konuştuk. Buna vesile oldu.
Evet, en büyük teşekkürü o hak ediyor aslında. Gerçekten
Her zaman da böyle olsun istiyordu. Her zaman söylüyordu.
bizi tekrardan kenetlendirdiği için teşekkür ederiz.
Biz biraz geç anladık.
<coughs> Buradan Oğuzhan Jrokez, Dalga Kıran kardeşimize. Evet.
Huzur içinde uyusun.
Amin.
Amin.